Kur'an'da en çok konusu geçen peygamber Hazreti Musa'dır. Hazreti Musa'nın hayatı çocukluğundan başlayarak Firavun'la olan mücadelesine, kavminin kötü davranışlarından onlara yaptığı tebliğe kadar çok ayrıntılı bir şekilde Kur'an'da bildirilmiştir. İsrailoğullarına elçi olarak gönderilen Hazreti Musa, ilk vahyini Tuva Vadisi adı verilen yere geldiğinde almıştır. Kendisine Firavun'a gitmesi ve ona dini tebliğ etmesi bildirilmiştir. Hazreti Musa, içinde duyduğu heyecanın tebliğ görevini yerine getirmesine engel olmasından çekinmiştir. Bunun üzerine Hazreti Musa, Allah'a samimi bir şekilde yönelmiş ve ona şöyle dua etmiştir. Dedi ki, Rabbim, benim göğsümü aç, bana işimi kolaylaştır. Dilimden düğümü çöz ki söyleyeceklerimi kavrasınlar. Ailemden bana bir yardımcı kıl, kardeşim Harun'u. Onunla arkamı kuvvetlendir. Onu işimde ortak kıl. Böylece seni çok tesbih edelim ve seni çok zikredelim. Şüphesiz sen bizi görüyorsun. Yüce Allah, Kur'an'da Hazreti Musa'nın duasını kabul ettiğini, korkmamalarını ve kendisinin onlarla birlikte olduğunu bildirmiştir. Hazreti Musa ile ilgili bu kıssadan müminlerin almaları gereken önemli bir ders vardır. Ayette belirtildiği gibi Hazreti Musa'nın Hazreti Harun'u yardımcı olarak istemesindeki bir diğer neden de Allah'ı çokça zikredebilmektir. Hazreti Musa eğer iki kişi olurlarsa Allah'ı daha çok anacaklarını düşünmüştür. Gerçekten de inananların beraber olmaları, birbirlerini manen desteklemeleri, gafletten korunmaları açısından çok önemlidir. Kur'an'da da inananların beraber olmaları pek çok ayetle öğütlenmektedir. Hazreti Musa'nın Firavun'a giderek onu Allah'a iman etmeye davet etmesi üzerine Firavun kendisinden alaycı bir şekilde yüz çevirmiş ve ona karşı düşmanca bir tavır takınmıştır.
Hiçbir şekilde yola gelmeyen Firavun ve yakın çevresi aleyhinde Hazreti Musa'nın ettiği dua ve Yüce Allah'ın onun duasını kabul etmesi Kur'an'da şöyle haber verilmektedir. Musa dedi ki, Rabbimiz, şüphesiz sen Firavun'a ve önde gelen çevresine dünya hayatında bir çekicilik, güç, ihtişam ve mallar verdin. Rabbimiz, senin yolundan saptırmaları için mi? Rabbimiz, mallarını yerin dibine geçir ve onların kalplerinin üzerini şiddetle bağla. Onlar acı azabı görecekleri zamana kadar iman etmeyecekler. Allah dedi ki, ikinizin duası kabul olundu. Öyleyse dosdoğru yolda devam edin ve bilgisizlerin yoluna uymayın. Hazreti Musa'nın ve kardeşinin dualarını kabul eden Rabbimiz, Firavun ve ordusunu acı bir azapla yakalayarak tümünü helak etmiş, onların mekanlarına ve mülklerine müminleri mirasçı kılmıştır. Hazreti Musa'nın dualarında tüm isteklerini Allah'a çok samimi bir üslupla açıkladığını, bunlar için Allah'a dua edip yardım istediğini görürüz. Hazreti Musa'nın doğup büyüdüğü ülke olan Mısır'ı terk ederken tüm teslimiyeti ve samimiyetiyle Allah'a ettiği duası da insanlar için güzel bir örnektir. Sonra yine gölgeye çekilerek dedi ki, Rabbim, doğrusu bana indirdiğin her hayra muhtacım. İnsan, Allah'a tüm samimiyetiyle, aczinin farkında olarak Allah'ın her şeyi kuşattığının ve her şeye güç yetirdiğinin bilincinde olarak dua etmelidir. Unutmamak gerekir ki Yüce Allah dışa vurduğumuzu da, içimizden geçeni de, gizlinin gizlisini de bilir. Allah bize şah damarımızdan daha yakındır.